Veri sorumlusu, kişisel verilerin işleme amaçlarını ve vasıtalarını belirleyen, veri kayıt sisteminin kurulmasından ve yönetilmesinden sorumlu olan gerçek veya tüzel kişiyi ifade eder. O zaman veri sorumlusunun görevleri nelerdir? A. Kişisel verilerin hukuka aykırı olarak işlenmesini ve erişilmesini önlemek. B. Kişisel verilerin güvenlikli muhafazası için her türlü teknik ve idari tedbirleri almaktır. Veri sorumlusu uygun güvenlik düzeyini temin ederken, idari tedbirler, mevcut risk ve tehditlerin belirlenmesi, çalışanların eğitilmesi ve farkındalık çalışmaları, kişisel veri güvenliği politikalarının ve prosedürlerinin belirlenmesi, kişisel verilerin mümkün olduğunca azaltılması, veri işleyenlerle ilişkilerin yönetimi, verbise kayıt işlemi. Teknik tedbirler, siber güvenliğin sağlanması, kişisel veri güvenliğinin takibi, kişisel veri içeren ortamların güvenliğinin sağlanması, kişisel verilerin bulutta depolanması, bilgi teknolojileri sistemleri tedariği, geliştirme ve bakımı, kişisel verilerin yedeklenmesi. Veri sorumlusu söz konusu teknik tedbirleri yerine getirebilmek için bilgi sistemleri bünyesinde yetki kontrolü, ağ güvenliği, güvenlik duvarı, log yönetimi, kullanıcı hesap yönetimi, yedekleme, uç nokta güvenliği, veri kaybı önleme, silme, yok etme, anonim hale getirme, veri tabanı güvenliği, saldırı tespit ve önleme, zafiyet analizi konularını göz önünde bulundurmalıdır. Kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında alınması gereken tedbirler hepimizi korur. Çünkü kişisel veri çağımızın en önemli unsurudur.